Merhaba güzel insanlar. Şubat ayı okuma ve izleme planıma hoş geldiniz. Daha doğrusu Şubat ayı genel hayat planlamama hoş geldiniz. Aa, mikrofonu yerde unutmuşum, çok pardon. <laughs> Çünkü arada burada köy ortamı olduğu için ve gürültücü komşulara sahip olduğum için garip sesler gelebiliyor. Bunu önlemek için bugün mikrofondayız. Çünkü bir iki çekimim baltalandı. Neyse. Şimdi Şubat ayı içinde öncelikle kazanmak istediğim rutinle alakalı bir şeyden bahsedeceğim. Geçen ay çok ağır bir şekilde 10 tane alışkanlığı hayatımı böyle sokmaya çalıştığım için hiçbirini yapamadım. Çünkü işte sabah rutini, akşam rutini gibi bir şey yapmıştım. Sabahı kaçırınca vicdan azabı çekiyordum. İşte bir gün kaçırdım, ikinci gün yapmayayım diyordum. Sonra akşama hepsini birden yapmaya çalışıyordum. Ne olacak işte sabahı kaçırdım, akşama ikisini birlikte yaparım diyordum. Hepsi birlikte olunca akşam şaşıyordu. Derken ben alışkanlık kazanamadım ve sonra fark ettim ki hepsini aynı anda hayatına sokmaya çalışırsan ve hiç yapmadığın bir şey yapıp da kendi hayatını yenilemişsin gibi bir şey oluyor çünkü bir gününü komple değiştirmek. Yani kazanamıyorsunuz. Ben de bu ay iki tane şey istedim. Normalde bir taneydi. Sonra vazgeçip iki tane ekledim ve bunu şey yap olarak yapacağım. Sabah akşam kuralını da kaldırdım. İki tane alışkanlık kazanmak istiyorum bu ay içinde. Sadece iki tanesini deneyeceğim. Olursa olur, olmazsa olur. Kendimi strese sokmak da yok. Bunlardan bir tanesi yogadan vazgeçtim. Çünkü düzenli yapamayınca vicdan azabı çekiyorum. Yine canım istedikçe yoga yapacağım. Pratiklerime devam edeceğim ama canım istedikçe rutine kazandırmak için yapmıyorum onu. Sadece rutine kazandırabilecek kadar kendimi iyi hissedene kadar aralıklarla yoga yapmaya devam edeceğim. Yani yapmak istediğim bir iki poz var. Onların pratiklerine çalışacağım ama bir akış halinde düzenli yoga yapmayacağım. O yüzden egzersiz olarak hayatıma ip atlamayı ekliyorum. Çünkü Instagram'da gördüğüm ip atlayan kadınlar ve adamlar beni çok çekiyor. Ve aynı zamanda rutinime sokmasam da kendim ip atlarken buluyorum. Ocak ayı içinde buldum yani. O yüzden Şubat ayı içinde düzenli olarak her gün kaç tane yaptığımın bir önemi yok. Bir kere bile ip atlasam o gün içinde sabah, öğle, akşam hiç fark etmez. O ipi elimle tutmam yeterli olacak şekilde ip atlamayı ekliyorum rutinime ve bu ay bir çizelgede yapmayacağım. Çünkü çizelgedeki boşlukları gördükçe iyice moralim bozuluyor ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. O yüzden bu ayın egzersizi ip atlamak. Hayatıma bunu adapte edeceğim. İp atlayacağım ve üzerine ekstra olarak canım bir şey yapmak istediğinde yapmaya devam edeceğim tabii ki de yoga pratiğidir vesairedir gibi. Diğer hayatıma katmak istediğim alışkanlıklardan biri ise meditasyon yapmak. Zaten akşam yazmalarımı Ocak ayı boyunca devam ettirdim ama Şubat ayı boyunca da devam ettiririm diye düşünüyorum. Onu o yüzden kazanılmış bir alışkanlığa artık ekledim. Onu o yüzden artık kazanmak istediklerimin içinden çıkardım. Yerine meditasyon ekledim. Sabah veya akşam fark etmez. Günde 2 kere, 3 kere de yapabilirim ya da hiç de yapmayabilirim. Yani hiç de yapmak istemiyorum, hiç de yapmayabilirim demek istemiyorum ama mutlaka işte 3 dakika bile olsa, 5 dakika da olsa, 10 dakika da olsa bir meditasyon pratiği yapacağım. Ve bunun için de tam böyle uyumadan önceki anı bile kullansam, uyku meditasyonu yapsam, meditasyon yapabilecek kıvama gelmiş olacağım. Bu yüzden bahane de üretmeyeceğim. Vicdan azabı da çekmeyeceğim. Ve bu ay işte iki alışkanlık olarak ip atlamak ve meditasyon yapmayı aldım.
Bakalım nasıl olacak? Göreceğiz. Şubat ayı Z raporunda göreceğiz bakalım kazanabildik mi kazanamadık mı alışkanlık. Böyle böyle birer birer ikişer ikişer gideceğiz. Sonra bu ayın içinde okuma planımda neler var ona bir bakalım. Yedekli bir okuma planı çıkardım. Çünkü geçen ay fark ettim ki okumak istiyorum dedim. Her kitabı o ay okuyamıyorum. Gerisinde ya da önünde kalmak gibi de bir derdim yok. Artık ondan da vazgeçtim ama yedekli çalışmak daha mantıklı gibi geldi. Çünkü böyle okumadan koptuğum bir anda araya bir şey karıştırıp böyle o okuma isteksizliğine pansuman yapabilecek bir kitap sokmak çok daha mantıklı geldi. Şu an zaten Ocak ayından sarkan Aşkın Cellad'ındayım. Dediğim gibi daha çok başındayım. Ocak ayından sarkan bir kitabımız. Bu ay bu bitecek. E, Stefan Zweig videosunu izleyenler olduysa Erika'yı okumak istediğimden, tekrar okumak istediğimden bahsetmiştim. Çünkü incelemesini yazmamıştım. Bu o yüzden hızlı bitecek diye düşünüyorum. Hemen ikinci okumam olduğu için hızlıca okuyacağım, incelemesini yapacağım ve bitecek. Aylin Balboa ile çok <laughs> karşılaşıyordum. Özellikle başka bir kitabı var, Yeşil Kapak. Onu çok görüyordum ama çok gördüğüm bir şey okumayı sevmediğim için ben Ateş Sönene Kadar kitabını almıştım. Bu sanırım 2023'ün sondan bir önceki alışveriş, kitap alışverişi içindeydi. Ve ince hacim oldu ve öyküler kitabı olduğu için bunu artık hani ertelemeyip bunu bir listeye almak istedim. Sonra Yaratma Cesareti var Rolmo'yun. Ben ön sözünü okurken ya da sunuş kısmı mıydı? Yani çevirmeninin bir giriş kısmında bir yazısı var. Onu okurdum kitapçıda ve aşırı beğenmiştim. O yüzden almıştım bu kitabı ama sürekli olarak bir işte Reading Suluk'tu, bir yerlerde olmaydı, gitmelerde gelmelerde derken okuyamamıştım ama şu an bu sene 2024 hayallerim içinde basılı yayın dergilerde yazılarımın yayınlanmasını istediğim için ve yeniden yazma alışkanlığı kazanmak istediğim için Yaratma Cesaretini gerçekten okumam gerektiğini düşündüm ve geç kalmadan Şubat ayına bunu aldım ve başucu kitabına çevireceğim. Yani okudum bitti kaldırdım gibi olmayacak bu biraz. O yüzden Şubat ayının okuma planında bu var. Sonra Osho Kendini Bulmak. İlk Osho kitabım olacak. Bunda Memo'ların hediyesiydi bana. <laughs> Memo ile babasının. Gerçi kitap isimlerini ben söylemiştim ama olsun. Yine 2023 içinde ertelediğim kitaplardandı ya da 2022'den beri ertelediğim kitaplardandı diye hatırlıyorum. Ve bence işte Ikigai bittikten sonra kendimle alakalı kişisel gelişim gibi işte birazcık daha içe yöneldiğim bir şey okumam lazımdı. O alışkanlığından vazgeçemiyorum. Bu arkadaş da günlük parça parça okuyarak Şubat ayı içinde bitirdiğim bir kitaba dönüşecek. Yani tek başına okumayacağım, çapraz okuma kitabım olacak gibi düşünüyorum bunu. Osho Kendini Bulmak diğer kitabımız. Sonra şimdi bunlardan sonra iki tane yedek kitabım var. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 kitaptan ayrıyeten şimdi asıl okumak istediğim kitaplarım bu 5 kitabımız.
Bunlar haricinde ola ki bunlardan birini okuyamadım, bir şey oldu ya da işte sıkıldım. Yedek kitaplarımdan biri Küçük Prens'in Can Yayınlarından basım halini almıştım. Yeniden Küçük Prens okumak istiyordum bu sene. Bu da herhalde 2023 son kitap alışverişimin kitabıydı. E, belki hani bunlardan sonra hala vaktim kaldıysa okuyacağım ya da işte araya bir şey sıkıştırmak istedim, bir tekrardan kolay okunabilen bir şey okumak istedim deyip Küçük Prens okuyacağım. Bu yedek kitaplarımdan biri. Bu da ikinci yedek kitaplarımdan biri. Günlük rutinler. Dediğim gibi yine aynı şekilde işte kitaplardan birini iskartaya çıkartırsam yerine bunu alacağım ya da işte günüm arttı, Şubat ayı bitiminde de okumak istiyorum falan diye devam edersem günlük rutinleri okuyacağım. Bu da zaten her gün bir tane okusam gidebilecek kısa kısa şeylerden oluştuğu için işte kitabı biliyorsunuz, biliyorsunuz, bilmiyorsunuz, şu an cümleyi kuramıyorum. O yüzden bu da sonrasında yedek olarak aldıklarımdan biri. Şimdi gelelim Şubat ayı içinde ne izleyeceğiz? 5 tane filmim var. Şimdi o 5 filmi şuraya afişleri koyacağım. Çünkü şu an <laughs> bir tıkandım. Bir nefes alamadım. Şöyle. Şimdi bu kısmı keseceğiz. <laughs> Videoda ufak bir duraklatma yapmak zorunda kaldım. Çünkü kelimeleri bir an toparlayamadım. Çok hızlı gittim herhalde. Şimdi Şubat ayı içinde neler izleyeceğim? 5 tane filmim var. Bunlardan bir tanesi animasyon ve hepinizin bildiğini düşünüyorum. Wall-E animasyonu ama ben izlememiştim. O yüzden bu ay onu izleyeceğiz. Onun dışında Ex Machina 2014 yapımı. Bu arada bunların afişlerini alta koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bıçaklar Çekildi 2019 yapımı. Telefon 2017 yapımı ve Geliş filmi 2016 yapımı. Bu 5 filmi izleyeceğiz bu ay içinde. Filmlerle alakalı şu an hiçbir fikrim olmadı ve hepsinin sürpriz olmasını istediğim için hiçbirinin içeriğine bakmadım. Sadece isimlerini ve afişlerini göstererek bırakıyorum. Bunların tamamının bittikten sonra ayrı bir Z raporu haricinde filmler videosu yapmayı planlıyorum. Onun için de göreceğiz zaten. Şubat ayı planımız bu şekilde. Umarım sadık kalabiliriz. Görüşmek üzere.